Merhabalar, bugün 7 Ocak 2025 Salı, haftanın notuna hoş geldiniz. Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le karşınızdayız. Hocam iyi haftalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum Turan Bey. Sevgili takipçilerimize de güzel bir hafta içi diliyorum haftanın notunda.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam yurt dışına çıkıp yaşayınca yurt içinde, ülkelerimizde, Türkiye'de yaşarken farkına varmadığımız şeylerin de herhalde farkına vardık. Öyle değil mi? Yani siz de öylesinizdir, ben de öyleyim. Biraz daha o
Başkasının yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zanneder derler ya Turan Bey.
Evet hocam.
Halkımızın, ülkemizin temel sorunu dünya ölçeklerinden, dünya kavramlarından, dünya tecrübesinden habersiz olmak nedeniyle bulunduğumuz kapalı şehirlerde, kapalı ülkelerde bir atalar, bir din, bir geçmiş hayali, fantazisi olmayan şeyler üzerinden insanları bloke etmek ve çağdan kopartmak.
Evet.
O yüzden bizim gibi buralara gelip bir de dayak yiyip bir takım mecburiyetlerle gelip de sensörleri açılınca, algılaması açılınca, kendini anlamak için fırsat verince bambaşka hayretler içerisinde kalıyoruz tabii ki.
Öyle hocam, çarpılıyor gibi oluyorsunuz. Yani bir şamar, bir tokat, sürekli gerçekler yüzünüze vuruluyor gibi. Yani yurt içindeyken hani o söylem vardı ya, ufkunun genişlemesi için bir dışarıya çıkman gerekiyor. Bir gerçeklerle yüzleşmen gerekiyor. Sonra ben gelince tabii hep artık şöyle yaklaşıyorum. Biz Türkiye'deyken sanki dünya bizim yüzümüz suyumuz hürmetine yaratılmış. Yani sanki bizler, Türkler ve geri kalanlar gibi büyük kahramanlık hikayeleri vesaire. Sonra dönüp baktığında aslında bakıyorum dünyada nam salmış bir sanatçımız mı var? Dünyaya nam salmış bir bilim insanımız mı var? Yani tarihten bugüne çok önemli bir tarihi karakterimiz mi var? Atatürk'ü kenarda bırakıyorum. Çok büyük bir karakter. Ama başkası var mı? Yok. İşte geçen geziyoruz hocam. İşte ailecek mesela Shakespeare'in köyüne uğramışız. Bakıyorsunuz Shakespeare burada, yani adam şurada yazmış eserleri, bütün dünya biliyor. Isaac Newton'ın köyüne gidiyorsun. Yani birden gezerken karşına çıkıyor hocam, sayısız. Bir müzik dinliyorsun, o hangi grup diyorsun? İşte mesela hocam Queen.
Freddie Mercury, yani işte toprağı bol olsun. Diyorsun ki iyi ki varmış Queen. Bugün hala o şarkılar dinleniyor. Birçok diğer müzik grupları, birçok diğer bilim insanı. Aa, şunu icat eden de mi İngilizmiş diyorsun. Bakıyorsun nasıl yaptığına. Sonra dönüp bize bakıyorsun. Yahu bizim de böyle bir mucidimiz, bizim de böyle bir bilim insanımız, böyle bir sanatçımız, bütün dünyanın şarkılarını ezbere bildiği bir şarkıcımız, bir sinema sanatçımız var mı diyorsun? Bakıyorsun yok hocam.
Tam işte
Yani yok. Kimimiz var hocam? Mesela yani neden böyle açtım girişi? Haftanın notuna böyle bir konuyu koymak layık değil mi diye size sorayım. Bizde ödül töreni vardı. 11. Necip Fazıl ödülleri verilmiş. Büyük Doğu neslinden bahsediliyor hocam. O nesil bugün değil mi? Tırnak içinde o büyük Doğu nesli bugün Türkiye'yi yönetiyor hocam. Sizin bu konu uzmanlık alanınızdır. Büyük Doğu neslini de iyi bilirsiniz. Necip Fazıl'ı da iyi bilirsiniz. Onların savunduğu o felsefeyi de iyi bilirsiniz hocam. Neyi savunuyorlardı? Bugün başarıya ulaştılar mı?
Turan Bey, evet, başarıya ulaştılar. Bugün Türkiye'yi İmam Hatipli bir büyük Doğu nesli yönetmektedir. Eğer bir hayallerden bahsetmek gerekirse Necip Fazıl Kısakürek'in hayalleri gerçekleşmiştir. Ben hatırlıyorum, sanırım 2008 yılıydı, o sıralardaydı. Moskova'ya gitmiştim. Moskova'da Nazım Hikmet'in kabrini ziyaret etmek istemiştim. Sağ olsun oradaki rehber de yardımcı oldu. Oraya götürdü. Bir kış günüydü. Lapa lapa yağıyordu. Çok soğuk bir gündü. Nazım Hikmet'in mezarında tabii duygulandım. Onun üzerine Türkiye'ye dönünce Nazım Türkiye'ye ben Moskova'ya diye bir yazı yazdım. O yazıda bir öz eleştiri yaptım. Dedim ki ben dedim Necip Fazıl nesliyim dedim. Ben büyük doğucuyum dedim. Artımla eksimle beni bu şekillendiren, yontan el Necip Fazıl elidir. Gerçekten de öyle. Çünkü kimse Necip Fazıl'ın sanat gücüne, şiir gücüne, dehasına, kelimeleri, cümleleri uçurtan kapasitesine itirazı yok. Necip Fazıl'ın ben sonradan ne olduğunu fark ettim. İtirazım olan şey neymiş meğersem ama fark edememiş ve o zehri bünyeme almışım. Necip Fazıl sanatı para kazanmak için sattı. Karaktersiz, kişiliksiz, omurgasız, dilenci, kin, nefret, öfke sahibi bir insan. Ne kadar cürufu varsa, ne kadar kişisel zaafları varsa maalesef bunu o güçlü sanatıyla bir çıkara, bir makama, bir mansıba dönüştürme şeysi verdi. Biz o sıralarda Necip Fazıl'ın bu boyutuyla uğraşacak durumda değildik. Ben Necip Fazıl Kısakürek'in Çile adlı şiir kitabını misafir gittiğim bir evde görünce tesadüfen, köylü çocuğuyuz. O kitaplara çok kolay, rahat rahat ulaşamıyoruz. Bir kalktım baktım, bir okumaya başladım. Tanrım bu nedir dedim, bu nasıl bir şiirdir dedim. Sabaha kadar o Çile kitabını baştan sona şiir kitabını okuyup bitirdim ama yani yüreğim, dünyam paramparça oldu. Tabiri caizse militarize oldum, militanlaştım. Zaten İmam Hatipli genimiz vardı. Dolayısıyla işte Türk gençliğine hitabe diye bir şeysi vardır, bir iki sayfalık. İnanılmazdır etki gücü. Eğer cici ailelerden, barışçıl ailelerden, huzur dolu, güzel eğitim veren, özgürlükçü bir aileden gelmezseniz ve siz bizim hallerimizde Necip Fazıl'ın eline düşerseniz, çok özür dilerim bütün takipçilerimden, emmeye de gömmeye de gelen, ilkesi, omurgası, kuralı, kaidesi olmayan, bütün kutsallarını çıkarları için, kariyeri için gözünü kırpmadan yalan dolanla satan, pazarlayan bir adama döndürür sizi. O yüzden açık söyleyeyim Turan Bey, yani hani vardır o meşhur şey, Büyük Doğu nesli sizce nedir? Bence şudur. Yani bana sorsanız Büyük Doğu nesli, bana göre o Türk İslam sentezi denen şeyin adıdır. Yani Türk İslam sentezi bizim gençliğimizin hayal şeysidir. Hatta şöyle denirdi biliyorsun. Bizler Tanrı dağı kadar Türk, işte Uhud dağı kadar da Müslümanız. Al sana Türk İslam sentezinin fantazi dünyası. Ben ayıptır söylemesi Kırgızistan'da o Tanrı dağlarını aştım. Tanrı dağlarının en tepesinde oturup gazete için köşe yazımı o dağlarda, o Tanrı dağı kadar Türküz duygularımın olduğu yıllarda o dağda o yazıyı duygunun zirvesinde yazdım. Aynı ben Uhud Dağı'na gidip işte Uhud Dağı kadar Müslüman olduğum zamanlarda da bunu yaptık. Fakat sonra anladım ki bu manipülasyonlar, bu şeylerle bir yere varmak mümkün değil. Karşımızda inanılmaz makyavelist, hedefler için her yolu meşru gören, ahlaki tutarlılık, helal haram kaygısı görmeden ne hedefi varsa onu yıkarak, yakarak gerçekleştiren bir nesil ortaya çıktı. Turan Bey, o anlamda da İmam Hatip neslinin özel olarak altını çizmem lazım.
Ben İmam Hatipliyim, Kur'an kursluyum, medreseliyim. Yurt dışına kazara Boğaziçi'nde okumasaydım, kazara doktoram için gayret ederek birden fazla master ve doktora için Japonya'ya gitmeseydim, işte Amerika işin ucuna girmeseydi, ben yurt dünyaya açılabilen bir kişi olamasaydım, ben de o neslin bir üyesi olarak şimdi Erdoğan'ın yanında o zulümlerin maalesef parçası olurdum. Ben kazara kurtulmuş bir adamım. Şimdi İmam Hatip'te Turan Bey bu Türk İslam sentezi dediğimiz Büyük Doğu hikayesinde milliyetçilik, atalarcılık, ümmetçilik, şeriatçılık, Arapçılık. Bakın enteresandır. İnsanlık terminolojisiyle bir araya koyduğun zaman bir arada olamayacak ne kadar kavram varsa bir İmam Hatipli'nin eğitiminde bunların hepsi mümkündür. Böyle buradan insan çıkmaz. Buradan canavar çıkar. Ümmetçiysen milliyetçi değilsin. Milliyetçiysen ümmetçi değilsin. Ümmetçiysen koca insanlık ailesi var. Ümmetçi ne demek Turan Bey? Ancak Müslümanın Müslümanın dostu olduğu diye tarihsel olarak da hiçbir zaman ispatlanmamış bir fantaziye dayanır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Peki insanlığın diğer ailesi Müslümanın nesi oluyor? Fırsat bulursa öldürdüğü, fırsat bulamazsa haydi gel birlikte yaşayalım geyiği yaptığı bir şey. Dolayısıyla insanlık ailesi yok. Türk milliyetçiliğinin yanında iyi bir Arapçılık var, ümmetçilik de var. Atalarını kutsamış, yaptığı her şeyi muhteşem gören, öz eleştiriyle asla bakamayan bir hamur var. İçinde bunlar var. Hani tabiri caizse bizde şey vardır ya, kutsal bazı zamanlarda insanlarımız yapar ve birbirine dağıtır aşure. İçinde her şey vardır. Ondan da gurur duyarız ya, her şey vardır içinden. İmam Hatipli bir aşureye daha çok benzer. İçinde her şeyin olduğu, hiçbir şeyin birbirinden etkilenmediği, yerine göre ümmetçi olarak esma diye ağlayan, yerine geldiği zaman inanılmaz katı, ırkçı bir atalarcı, milliyetçi haline dönüşen, yeri geldiğinde Avrupa Birliği ile yol gideceğiz, entegre olacağız diyen, yeri geldiğinde Afganistan'a, Taliban'a akidemiz arasında hiçbir fark yoktur, biz de sizin gibi, sizin aynınınız diyebilen bir enteresan bir insan enkazı. Her türlü hastalık, narsizm, bilgisizlik, ön yargı, kin ve nefretle donatılmış inanılmaz bir yapı karşımıza çıkmaktadır. Ben size bir şey söyleyeyim İmam Hatip kökenli olarak. Elimde güç olsa 28 Şubatçılar bunu denediler ama doğru yöntemler kullanmadığı için yapamadılar. İmam Hatipler devamında ilahiyat fakültelerine girebilen, devamında da Türkiye'nin imamlık envanterine uygun istihdam edilme şeklinde yönlendirilen, geri kalan imam hatiplerin, yani diyelim ki maksimum 50, 60, 70 tane imam hatibin geri kalan tümünün kapatılması gerekir. Neslimiz orada ahlaken, ilmen, fikren, zikren yok edilerek ülkemizin geleceğinden kopartıldığı bir tahribat sürecinden geçmektedir. Bu Türkiye'nin bir gün modern, bilimsel, gerçek bir eğitim devrimi ve reformu olursa muhakkak surette el atılacak konuların başında da bu İmam Hatipler ve bu büyük Doğu nesil tahribatı gelmektedir Turan Bey.
Hocam şu aşure benzetmeniz güzel fakat itirazımı söyleyeyim. Aşure çok lezzetlidir ama bu anlattığınız tiplerin bir lezzeti yok. Ülkeye herhangi bir tat katmışlıkları yok. Acı. Bu birincisi. İkincisi ne olursa olsun elbette hocam, ne olursa olsun yine de genelleme yapmadan bütün bu İmam Hatip zehrine, bütün bu ideolojik zehre maruz kalıp yine de çok iyi insan olarak hayatına devam eden insanlar da vardır. Onları tabii ki tenzih etmekte fayda var.
Tabii %100 öyle de Turan Bey, bilim biliyorsunuz istatistik genelleme yapmayı mecbur bırak.
Bunu da Evet, evet,
Yani bu ortalamanın dışında kalan çok kıymetli insanlar vardır. İmam Hatip zehrini aşmış, kendini toparlamış, kurtarmış ama biz mecburen ağırlıklı ortalamadan genellemeden bahsetmek mecburiyetinde kalıyoruz tabii.
evet. Öyle hocam. Yok, ben de aynı fikirdeyim. Yani kaç tane karşına doğru düzgün çıktı diye sorarsanız, yani ben bir sizi biliyorum. Belki bir ikinciyi koyabilir miyim bilmiyorum ama yine de bu genellemenin dışında kalanları elbette tenzih ediyoruz. Hocam korkunç bir izmihlalin kenarında bir ülke. Yani neyi başardılar ben bilmiyorum. Neyin mücadelesiydi bu? Şu anda elde ettikleri ülkeden çok mutlular mı? Ha, onların yaşantısına baktığınızda evet mutlular, öyle duruyorlar. Para onlarda, güç onlarda. Dün savaş açtıkları herkesi dize getirdiler mi? Evet, getirdiler. Ama ne kaldı? Geride bir ülke var mı? Geride bir ülke gençliği var mı? Bu gençlerin, ülkenin gençlerinin bir geleceği, bir medeniyet hedefi var mı bilmiyorum hocam. Ne kaldı? Lütfen siz söyleyin.
Bakın Turan Bey, geçen hafta giriş yaptık. Gittikçe de konu derinleşip ve büyüyor. Bir jeneriklik, bir büyük doğu nesli faciası geçen hafta yaşadık.
Evet.
Yüzlercesinden bir tanesinden bahsediyorum. O da nedir Turan Bey? Evet, aynen böyle. Gerçekten de ibretlik bir şey oldu. Büyük Doğu'nun işte Necip Fazıl Bilim ve Sanat Ödüllerinin verildiği bir hafta Necip Fazılcı olduğundan kuşku duymadığınız jeneriklik adamların Yunus Emre Enstitüsü'nden gerçekleştirdikleri ve insana yahu yer, ya onların adına utanıyorum, yer yarılsa da yerin dibine geçsem denilen bir hikayeyi birlikte yaşadık. Bakın Yunus Emre Enstitüsü'nde ne oldu? Yüz milyonlarca TL'lik korkunç bir yolsuzluk var. Sahte faturaya dayalı olarak. Şimdi bu kurum soyuldu. An itibariyle konuyu 8 kişiyle sınırlı tutarak 8 kişinin hakkında tutuklama kararı çıktı. Turan Bey o kadar büyükmüş ki, o kadar pervasızmış ki bütün iktidara rağmen bu pislik fışkırınca üzerine gitmek zorunda kalıyorlar. Yoksa bir avuç gazeteci var Türkiye'de Turan Bey. Bunları susturmaya ve bunları yok etmeye çalışıyorlar. Bu insanlar da korksalar, inanın sayıları ben 5 diyeyim siz 6 deyin. Bu insanlar geleceğini ellerinin kollarının altına alarak kelle koltukta gerçekten ülkemiz için mücadele veren bir avuç gazeteci bu cerahatı patlatınca mecburen 8 kişinin hakkında şu an tutuklama kararı çıkarıldı. Bakınız bu kurumun başındaki adam böyle jeneriklik badem bıyıklı, beyaz tenli, alnı secdeye giden, baktığın zaman işte bu denen bir adam, yerli ve milli adam kurumun başında, bu hırsızlığı yöneten kişi kurumunun başında. Bu adam Almanya'da, an itibariyle benim bulunduğum Almanya'da. Almanya'dan Recep Tayyip Erdoğan onu istesin. İstesin geri getirsin şimdi. İki, şimdi başkan böyle kaçtı. Başkan, iki tane başkan yardımcısı var. İkisini de istifa ettirdiler Turan Bey. Başkan yardımcılarından birisi bir de aileden sorumlu devlet bakanı bir bayanın kocası, iyi mi? Bu aileden kutsal ya, Erdoğan ailemize saldırıyorlar, aile değerlerimize saldırıyor diyor ya. Aileden sorumlu devlet bakanı hanımın kocası çıktı, onu istifa ettirdiler. Diğeri de MHP Genel Başkan Yardımcısı, o gördüğün zaman ürktüğün, kullandığın dille dehşete kapıldığın o adamın oğlu bilmem ne Kutalmış. İsme bakın, isme Kutalmış, Kutalmışlar, Ebu Bekirler, Melikşahlar, Muhammedler, Ebu Talipler moda oldu. Çocuklarına damardan Türk ismi, damardan dinci ismi vererek, zaten onlar o isimleri alınca makam da senin oluyor bu arada. CV'ne mivine de bakan yok. Bunu da istifa ettirdiler. Evet, ve tabii ki burası Turizm Bakanı'na bağlı Turan Bey. Turizm Bakanı'ndan açıklama yok. Ve böyle bir ortamda ne oldu Turan Bey? Bu yolsuzluk patladı, ortaya saçıldı. Fakat Okuduğum şu Büyük Doğu Nesli çerçevesinde, perspektifinde baktığım zaman şunu söylemek lazım. Yani Yunus Emre Enstitüsü'nde bu yolsuzluğun olmasını sevgili takipçilerimiz hoş karşılarsa Kabe'de birinin anasıyla zina etmesi gibi korkunç bir duruma benzetmek isterim. Niye Turan Bey? Kurumun, yani bütün hayallerin o kurumda sembolize ediliyor çünkü. Adı Yunus Emre Enstitüsü. Başka ne olacak? Ya Mevlana Enstitüsü olabilir, ya Yunus Emre Enstitüsü olabilir, ya da Hacı Bektaşi Veli Enstitüsü olabilir. Ne güzel Yunus Emre Enstitüsü koymuşsun ona. Finansmanı doğrudan yetim hakkı, hazineye bağlı yani. Yetimin hakkıyla finanse ettiğin bir yerdesin. Yetim hakkı, başında tüy bitmemiş yetim muhabbeti bu dincinin, bu büyük doğu neslinin hayallerinde nere tekabül eder diye soruyoruz. Kurumun misyonu nedir? Allah, kitap, medeniyet, mübarek millet, ezan, bayrak, ırkımız, bilmem neyimiz, atalarımız. Doğru mu? Bakın sembollerin nasıl bir araya getirildiği bir kurum ve dünyaya yüce, mübarek Türk İslam medeniyetinin emsalsizliğini anlatmak için ihdas edilmiş bir Yunus Emre Enstitüsü'nden bahsediyoruz. Dünyada 134 ülkede mi ne organizasyon olmuş? Dünyanın kaynağını bu kadar ülkelerde kullanıyor. Acaba Yunus Emre Enstitüsü'nün o dünyanın dört bir yanında yaptığı yolsuzlukların miktarını bu büyük doğulular, bu yerli ve milliler üzerinden acaba ne kadardır da biz daha devede kulak olan kısmıyla şu an uğraşıyoruz. Şimdi dolayısıyla enteresandır. Yönetim kurulunda Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı'nın olduğu bir kurumun yolsuzluğundan bahsediyoruz. Evet, Diyanet İşleri Başkanı'nın da olduğu bir yer. Muhtemeldir ki bu adam oraya gitmez, uğramaz, etmez ama oradan huzur hakkını alır, cebine koyar. Yetimin hakkı da o kurum tarafından böyle çatır çutur maalesef istismar edilir. Dolayısıyla şunu açık açık söyleyeceğim. Evet, Türkiye Büyük Doğu Nesli tarafından ele geçirildi. Evet, Türkiye bir İmam Hatip Nesli tarafından ele geçirildi. Bize Nazım Hikmet'i okuma fırsatı vermeyen, bize Tevfik Fikret'i incelemek ve nasıl bir feryat içinde bulunduğunu anlamamıza izin vermeyen Mehmet Akif Ersoy, Necip Fazıl Kısakürek bilmem ne hattında bizi çaktı bıraktılar. Diğerlerinin ne dediğini, nasıl dediğini, niçin dediğini anlayamadığımız için Parçası olduğumuz canavarları da tanıyamaz hale getirdi, geldik. Bu adamlar vatan da satar, bayrak da satar, tarihi de satar, dini de satar. İşin doğrusu bugün çatır çatır da bunları zaten satmaktadırlar. Çünkü maalesef iddialarının tersine bu adamlar kutsalsızdır. Bu adamların inandığı herhangi bir değer yoktur ve maalesef Türkiye'yi ele geçirmiş olarak Erdoğan'ın yolsuzluk üssü olarak yükselmektedirler. Bakın bir gün Türkiye'de eğer hukuk geri dönerse bugünkü Erdoğan rejiminin uzun kolları olarak milletimizin de varlıklarının yolsuzluk sarmalında yok edildiği kurumlar olarak bir gün sadece Yunus Emre Enstitüsü değil, Maarif Vakfı, AFAD Kızılay, Kalkınma Ajansları, TİKA, Diyanet ve DİTİB unsurlarının bir gün neleri yaptığını, milletimize nasıl utançlar yaşattığını hep beraber göreceğiz ama görebilecek miyiz? Görünce elimizde ne kalmış olacak onu ben de bilmiyorum doğrusu.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Haftaya başka bir Haftanın Notu programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le bu ekranlarda karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.